Allah dostlarından Ebu Zekeriya ölüm döşeğindeyken yakın dostlarından biri ona La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah sözlerini telkin etmek istedi. Ancak Ebu Zekeriya söylemeyi reddetti. Bu durum dostunu endişelendirdi. Acaba şeytan mı kandırmıştı diye düşündü. Bir süre sonra Ebu Zekeriya gözlerini açarak "Bana bir şey mi dediniz?" diye sordu. Dostları da şöyle cevap verdi. Evet, birkaç defa şehadet getirmeni istedik. Her defasında reddettin. O yüzden endişelendik. Ebu Zekeriya şöyle açıkladı. Lanetlik şeytan elinde bir su bardağı ile geldi. İsa Allah'ın oğludur dememi istedi. Reddettim. Allah yoktur dedi. Yine reddettim. Bunun üzerine şeytan bardağı yere çarptı ve gitti. Gerçekte ben sizi değil, onu reddediyordum. Ardından şehadet getirerek gülen bir çehre ile ruhunu teslim etti. Allahu Teala bu dünyadan imanımız ile göçmeyi nasip etsin. Amin. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Hadisine nail olmak için yorumlara amin yazıp abone olabilirsiniz. Allah razı olsun.